Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sözlerime başlarken başta aziz milletimiz olmak üzere tüm alemi İslam'a ve bütün insanlık ailesine içinden geçtiğimiz bu zor süreçlerde bir kez daha geçmiş olsun diyorum. Sözlerimin başında bu zor süreçte canlı, canları pahasına bu salgına karşı mücadele eden doktor kardeşlerimize, sağlık çalışanlarına, onların yanında insanlığın zaruri ihtiyaçlarını karşılamak için her türlü riske rağmen insana hizmeti ibadet bilen kardeşlerimiz var, onlara, evinde kalarak bu sürece destek veren değerli büyüklerimize en kalbi dualarımı arz etmek istiyorum. Bugün sağlık otoritelerini dinlemek zamanıdır. Bugün onların tavsiyelerine kulak vermek aslında yüce dinimizin de emridir. Zira Rabbimizin can emanetini korumak bugün en mukaddes vazifemizdir. Bugün hem kendimizi korumak, hem başkasına bulaştırmamak için evlerimizde beklemek, adeta düşmana karşı siperde durmak gibi, adeta nöbet tutmak gibidir. Cenab-ı Hak hepimize ve bütün insanlığa kolaylıklar versin. Değerli kardeşlerim, geçen hafta burada enstitümüzde İslam'da musibetleri anlama usulü başlığı altında bir dersimiz oldu. Bugün ise içinden geçtiğimiz zamanları da dikkate alarak o dersin bir devamı mahiyetinde üç sorunun cevabını kısa bir süre içerisinde dilim döndüğünce vermeye çalışacağım. Birincisi, bu zor zamanlarda zor zamanların imanı, zor zamanların ahlakı ne demektir? İkincisi, bu süreçte toplumsal ve manevi bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendiririz? Bir, bir, her birimize düşen görevler nelerdir? Kamuya düşen görevler, bireye düşen, aileye, gençlere, herkese düşen vazifeler var. Özellikle bunlar üzerinde kısaca işaret etmek istiyorum. Üçüncüsü, insanlık ailesi olarak bu süreci biz rahmete nasıl dönüştürürüz? Biliyorum, bugün ders verme günü değil, hepimizin ders alma günüdür. Bugün dertlenme günü değil, dertlere derman olma, sıkıntıları bertaraf etme günüdür. Ancak anlatacağım konuların bir nebze de olsa dertlere derman olmaya, sıkıntıları bertaraf etmeye bir katkısı olacağı ümidiyle kısaca bunları sizlerle paylaşmayı uygun gördüm.
Kıymetli kardeşlerim, evet, insanların zor zamanları vardır. Milletlerin zor zamanları vardır. Toplumların zor zamanları vardır. Ama bugün belki de ilk defa doğusuyla, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle, zenginiyle, fakiriyle, statü farkı hiç gözetmeden bütün insanlık çok zor bir zamandan, zor bir süreçten geçiyor. Kur'an-ı Kerim insanı ele alırken bu yaşadığı bu zorlukları iki kavramla, hatta üç kavramla ifade eder. Be'sa ve darra. Yani zorluk ve sıkıntı. Hem savaşları, hem kıtlıkları, açlıkları, belaları, musibetleri, hastalıkları, salgınları, bütün bunlara bu kavramı kullanır ve bu kavramların geçtiği ayetlerde ise bize hem zor zamanların imanı hem de zor zamanların ahlakı üzerinde durulur. Zor zamanların imanı büyük bir umutla Rab'be yöneliştir. Zor zamanların imanı insana umut taşımaktır, sevinç taşımaktır. Zor zamanların imanı ve en önemli ilkesi asla yeis ve ümitsizliğe kapılmamaktır. Zor zamanlarda mümine yakışmayan tavır ümitsizliktir. Kur'an insanoğlunun iki yanlışını karşılaştırarak zikreder bu ayetlerde. Bolluk ve kolaylık zamanlarında şımarmak, zorluk ve sıkıntı zamanlarında ise ümidi kesmeyi aynı yanlışlık olarak görür ve insanın bu özelliğini pek çok yerde eleştirir Kur'an-ı Kerim. Yüce Rabbimiz nitekim İsra suresinde insanın bu yönünü şöyle nazara verir. وَاِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْاِنْسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَاِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا. İnsana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirip yan çizer. Ama başına bir kötülük gelince, bir musibet gelince hemen ümitsizliğe kapılır, karamsaz, karamsarlığa düşer. Rum suresinde aynı husus bakın nasıl ifade edilir. وَاِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا. İnsanlara bir rahmet tattırdığımız zaman çok sevinir. وَاِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ اَيْدِيهِمْ. Ancak bizzat kendi elleriyle yaptıkları, kendilerinin işledikleri hatalardan dolayı bir kötülükle karşılaştıklarında اِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ. Hemen ümitsizliğe düşerler. Eleştiri olarak yöneltiliyor bu. Fussilet suresinde aynı husus başka bir ifadeyle şöyle zikredilir. La yes'emul insanu min duail hayr. İnsan iyi şeyleri istemekten hiç usanmaz.
Ancak ve in messehu şerru feyeusun kanut. Başına bir kötülük geldiğinde ise büsbütün ümitsizliğe kapılır, karamsarlığa düşer ve ümidini keser. İşte bu zor zamanların imanın dediğimiz mümin bunu bu zamanlarda, bu zor zamanlarda asla ümidini yitirmeyecek ve Rabbe olan teveccühüyle, büyük bir dirençle bütün bu bunları değiştirmeye çalışacaktır. Zor aynı ayetlerde bir de zor zamanların ahlakı vardır. Zor zamanların ahlakı ihsan ahlakıdır. Zor zamanların ahlakı İsar ahlakıdır, infak ahlakıdır, affetme ahlakıdır, sabır ahlakıdır. Bunların hepsi aynı ayetlerde geçer. Zor zamanların ahlakı ihsandır. İhsan her türlü kötülüğe karşı iyilikle mukabele etmektir. İşi kolay kılmaktır. Bu mücadelede hiçbir kardeşimizin yere düşmesine asla izin vermemektir. Zor zamanların ahlakı İsar'dır. İsar ne demektir? Her halükarda başkasını, kardeşimizi kendimize tercih etmektir. Komşumuzu kendimize tercih etmektir. Zor zamanların ahlakı infak ahlakıdır. Sahip olduğumuz her şeyi kardeşlerimizle paylaşmaktır. Zor zamanların ahlakı affetmektir. Her daim affedici olmak, onarıcı olmak, bağışlayıcı olmaktır. Zor zamanların ahlakı sabırdır. Sabır, Kur'an'daki sabır katlanmak demek değildir değerli dostlar. Kur'an'daki sabır direnci, dirençli olmaktır. Yanlışlara, kötülüklere karşı direnci asla kaybetmemektir. Bütün bunlar Kur'an'da şöyle tarif edilir o mahza iyiliği tarif eden meşhur ayette. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظِ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar, infak ederler, öfkelerine hakim olurlar, affedici olurlar ve işlerini en güzel bir şekilde yaparlar. Aziz kardeşlerim, üzerine duracağım ikinci konu toplumsal ve manevi bağışıklık sistemimiz. Elbette Rabbimizin inayetiyle bugünler geçecektir. Ancak bugünlerde elde edeceğimiz